Son İnsan 19. Bölüm. Zihnimde bir formül şekillendi. Emma bir insan. İnsanlar dünyamızı tehdit ediyorlar. Demek ki Emma yok edilmeli. Formül son derece anlamlıydı, mantıklıydı, en doğru yaklaşımdı. Küçük siyah aleti Emma'ya doğrultmuş tuttum. Parmağımı tetiğe doğru hareket ettirdim. Bekle. Emma'nın elleri başının üzerine kalktı. Lütfen beni öldürme. Seni öldürmeyeceğim, dedim. Emma nefesini verdi. Öldürmeyecek misin? Başımı iki yana salladım. Bu bir silah değil. Bir iz sürücü. Seni bir hedef olarak sınıflandırmamı sağlıyor. Ne için bir hedef? Avcı robotlar. Emma geriye doğru dengesiz bir adım attı. İz sürücüyü göğsünden ayırmadım. Senin de anlayabileceğin gibi diye yardımsever bir şekilde açıkladım. Seni ben öldürmeyeceğim. Avcı robotlar öldürecek. Bunu yapamazsın diye kekeledi Emma. Sizin için bir tehdit değilim. Delirmişçesine çalışma arkadaşlarıma baktı. Sesi titredi. Hadi ama bana yardımcı olun lütfen, ben sadece bir çocuğum. Sen bir insansın diye açıkladı Siron. İnsanlar tehlikelidir. Neden öyle dediğini çok iyi anlıyorum. Her kelime Emma'nın ağzından çıkarken titreşti. İnsanlar her şeyi mahvetti. Ama bu çok zaman önceydi. Ben doğmadan yıllar önce. SKD ekranı parlar şekilde yanıma geldi. Doğru bir noktaya parmak bastığımı biliyorum diye karşılık verdim. Ama ya kendinden öncekilerin hatalarını tekrarlarsa? Emma başını iki yana salladı. Yapmam. Bundan nasıl emin olabiliriz? İnsanın yüz ifadesi düşünceli bir şekilde kasıldı. Peki şöyle düşünün. Bu yarattığınız robot medeniyeti şeyi oldukça iyi gidiyor, öyle değil mi? Dünya tarihindeki en gelişmiş topluluğuz diye yanıtladım. Gerçekten mi? Emma tek kaşını kaldırdı. Eğer o kadar iyiyse küçücük bir kız nasıl sizin için bir tehdit oluşturabiliyor? Bu soru düşünce yapımı bir bıçak gibi kesti. Anında verebileceğim bir cevabım yoktu. 0.6 saniye boyunca önermesini düşündüm. Robotların insanlardan çok daha gelişmiş olduğu bilgisiyle programlanmıştım. Daha zeki, güçlü, hızlı, iyi. İnsanlığın kalıntılarının yakınlarında büyüdüğümden onların çöküş nedenlerini her gün hatırlamıştım. Ve bizim yüceliğimizi, bizim ihtişamımızın onların çöküşünün küllerinden doğduğunu. Bu doğruydu. Tek doğru buydu. Ama yine de zihnimde başka bir formül çaktı.
Emma'yı hedef alıyorum. Demek ki Emma bizi tehdit ediyor. Bu zincirleme bir tepki oluşturdu. Zihin devrelerimde yeni formüller şekillendi. Tek bir insan çocuğu topluluğumuzu nasıl tehdit edebiliyor? Demek ki topluluğumuz zayıf. Demek ki robotlar insanlardan daha üstün değiller. Demek ki tüm toplumumuz bir yalandan ibaret. Hayır, bu doğru olamazdı. Başka bir seçenek olmalıydı. Parmağımı tetikten çektim ve iz sürme aletini indirdim. Yeni bir formül hayat buldu. Emma'yı hedef almıyorum. Demek ki insan çocuğu bizi tehdit etmiyor. Demek ki robotlar insanlardan üstün. Yeni formül çok daha mantıklı geldi. Doğrusu bu olmalıydı. Başka bir açıklama mümkün değildi. Kurduğun mantık şaşırtıcı şekilde ikna edici dedim Emma'ya. Özellikle de bir insan olduğunu düşünüldüğünde. Kızın gözleri iz sürme aletine kaydı. Bu beni o aletle vurmayacağın anlamına mı geliyor? Aleti belime geri taktım. Toplumumuzu tehdit etmem mümkün olmadığından senden korkmak için bir neden göremiyorum. Emma bir iç çekti. Teşekkürler. Önemli değil ama yine de anlamıyorum. Eğer sen insansan nasıl hayattasın? Emma topuğunu toprağa gömdü. Bu uzun bir hikaye. SKD'nin ekranı yanıp sönerek cevap verdi. Siron onu tercüme etti. SKD, hikayeni anlatır mısın diyor. Emma alt dudağını kemirdi. Mutlu sonla bitmiyor. Yine de dinlemek isteriz diye karşılık verdim. SKD öne geriye öne geriye gidip geldi. Kendi yöntemiyle başını sallayarak onaylıyordu. Peki dedi Emma. Derin bir nefes aldı, ardından bize hikayesini anlattı.